Benim stüdyoda bir konuğum var. Kendisine döneceğim ve tabii ki eğitim üzerine aslında konuşacağımız çok şey var. Neden eğitim üzerine konuşacağımız çok şey var diyorum? Çünkü eğitim olmadan birçok şeyin ne kadar yanlış olduğunu, ilimden, bilimden uzaklaştıkça aslında birçok şeyin yanlış yapıldığını hep beraber şahit oluyoruz. Ve benim de şu anda karşımda çok değerli bir isim var. Matfen Eğitim Kurumları Özge Kolsuz Temur bizlerle birlikte eğitim koordinatörü. Öncelikle hoş geldiniz Özge Hanım.
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz diyelim.
Yaşadığımız durumlar değil mi?
Evet.
Evet. Söylediğim cümle doğru aslında değil mi programa başlarken? Eğitimin aslında önemini gün geçtikçe daha iyi anlıyoruz herhalde.
Evet. Yani yaşadığımız acı olaylarla değil de aslında keşke daha iyi olumlu olaylarla bunu anladığımız günleri yaşasak.
Evet.
Ama özellikle şu son dönemde eğitimin ne kadar önemli olduğunu ve hayatımızın her alanında ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu gördük.
Maalesef. Çok net bir şekilde bunu görüyoruz. Şimdi önce bir sizi tanıyalım. Sonrasında ben siz gelmeden önce birazcık hazırlandım. Size sorular soracağım. Önce sizi tanıyalım, kurumu tanıyalım.
Evet, ben Matfen Eğitim Kurumlarında eğitim koordinatörlüğü yapıyorum. Matfen Eğitim Kurumları 40 yıl önce iki tane öğretmenin, bir fizik, bir matematik öğretmeni kurduğu bir eğitim kurumu. Bizler 40 yıldır gerçekten Ankara'da iyi bireyler, akademik anlamda değil sadece, aynı zamanda etik ve duruş anlamında da iyi bireyler yetiştirmek için çalışan bir kurumuz. Ve bugün sizin de söylediğiniz gibi yaşadığımız tüm olaylar bizi aslında eğitim kurumlarının ne kadar doğru, dimdik ayakta ve bükülmeden hızla çalışmaya devam etmesi gerektiğini de gösteriyor.
Evet.
Evet.
Eğitimin önemini her zaman görüyoruz. Bu konuda katılıyorum size. Şimdi şeyi sormak istiyorum. Yaşadığımız bir dönem var. Sıcağı sıcağına olaydan da bahsetmek istiyorum. Deprem bölgesinden gelen çocuklarımız var.
Evet.
Depremzede çocuklarımız var. Bu süreçte bildiğim kadarıyla sizler de bu konuda elinizden gelen her şeyi yapıyorsunuz kurum olarak.
Hı hı. Evet.
Buradan hani bir eğitimci olarak hem bize, velilere buradan önereceğiniz şeyler var mı? Dikkat edilmesi gereken şeyler mutlaka vardır.
Var, evet. Yani şimdi biliyorsunuz birçok okul misafir öğrenci olarak bu bölgelerden gelen öğrencilerimize kapılarımızı açtık. Çok ciddi bir destek oluyoruz. Şimdi ben burada hemen çok hızlıca velilere seslenmek istiyorum.
Lütfen.
Özellikle bugün eve giden çocuklar, bu misafir öğrencilerin geldiğini zaten okullar duyurdu. Eve giden çocuklar da bununla ilgili bazı şeyler anlatacak. Anne babalara şunu hatırlatmak istiyorum. Özellikle küçük yaş grubunda sorduğumuz sorulara çok dikkat edelim. Çünkü çocuklar yarın gidip bunu akranlarıyla paylaşacaklar. Ve biz bu çocuklara zaten çok zor bir süreci yaşayıp buraya geldiler. Henüz kendi travmalarını atlatmış değiller. Biz onlara iyi bir şey yapacağız derken onlara çok kötü hissettirebiliriz. Bunu unutmamak lazım.
Çünkü bazı okullarda mesela benim kulağıma gelen, duyduğum böyle çay içerken bir yerde oturup konuştuğumuzda, firmalarımızı ziyaret ettiğimizde hani Hediyeler falan verilip ya da böyle ilginç sorular soruluyormuş.
Hı hı.
Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor herhalde.
Evet, hediye kesinlikle biz istemiyoruz çünkü çocuklar kendilerini eksik veya yardım edilmesi gereken diğer çocuklardan farklı hissetmemesi lazım tabii.
Evet. Farklı psikoloji oluyor. Evet.
Artı sorduğumuz sorularla biz birçok şeyi tetikleyebiliriz. Aileler çocuklarına her şeyi şeffaf bir şekilde, mesela kayıpların hepsi çocuklara söylenmedi. Yani gidip işte akranı ona bir şey sorduğunda o da gidip anne babaya soracak. Hani bu noktada bizim ya da evin nerede? Yani hani bugün evlerinin olmadığını hissettirmek vesaire.
Evet, evet. Yanlış sorular, doğru.
Evet, bunlar yanlış sorular. O yüzden biraz sakin olup eğitim kurumlarındaki yönlendirmeleri çok ciddiye almalarını istiyorum. Yani burada hepimize düşen görevler var. Bunları çok ciddiye alarak bu süreci yönetmeliyiz.
Evet. Radyosunu yeni açanlar, Matfen Eğitim Kurumları. Şu anda stüdyo konuğumuz eğitim koordinatörü Özge Kolsuz Temur. Ve ben şeyi sormak istiyorum. Yani bu sadece Matfen olarak değil, genel olarak bir soru Özge Hanım.
Evet.
Acaba okul seçerken neye dikkat etmek gerekiyor? Şimdi yani velilerde şey var, hemen ne kadar ödeyeceğiz, ne olacak? Şimdi neye dikkat etmek gerekiyor eğitim içinde olan birisi olarak? Genel olarak bir soru soruyorum size.
Gerçekten müthiş bir soru sordunuz. Ben de gelen velilerimle hep aynı şeyi konuşuyorum. Şimdi burada en değerli varlığımızı biz 4-5 yaşından itibaren okullara teslim ediyoruz. Ve bence en önemli sormamız gereken soru, sen nasıl bir birey yetiştirmek istiyorsun? Biz bir birey yetiştiriyoruz. İşte bugün eğitim dediğimiz zaman sadece aldığımız akademik bilgi, yani matematik, fen, işte Türkçeden kaç soru çözdüreceğim ben bu çocuğa, işte şu kadar test yapacağımdan önce ben bu bireye nasıl bir yatırım yapacağım ve nasıl bir çerçevede ben bu çocuğu yetiştireceğim? Bugün ben gelen velilerime diyorum ki siz okullarına gitti, yani herhangi bir okula bilgi almaya gittiğinizde önce onu sorun. Siz nasıl bireyler yetiştirmek istiyorsunuz? İşte bugün bahsettiğimiz zaman mesleki anlamda etik değere sahip, liyakat sahibi dediğimiz kavramın altını dolduran doğru değerlerimiz, alışkanlıklarımız okulla birlikte verilebilir.
Çok önemli.
Yani ailelerin birçoğu çocuklarını okuldaki öğretmenlerinden daha az saat görüyor. Doğal olarak ben bir anne baba olarak şunu düşünmeliyim. Gönderdiğim kurum bu çocuğun hangi alışkanlıklarını, hangi davranışlarına dokunacak? Yani bu çocuğa vereceği matematik, fizik, kimya, biyoloji elbette önemli ama bunu hangi yöntemle verecek? Nasıl bir süreç yönetecek? Bence önce bunların sorulması lazım. Özellikle küçük yaş grubunda ben tüm velilere bunu söylüyorum. Elbette bu hele özel okul seçiyorsak ciddi bir maliyeti olan bir şey ama bu maliyetin karşılığında ben geri döndürülemeyecek alışkanlıklar ve davranışlar ve bir kişiliği oluşturacak olan temel kavramlar üzerine çalışıyorum. Bunların ne olduğunu sormaları lazım. Bu çok önemli.
Önemli. Doğru, yani en başta söylediğiniz gibi yani hayatınızı aslında teslim ediyorsunuz oraya. Çocuğunuzu teslim ediyorsunuz, değil mi?
Tabii yani çok uzun saatler boyunca benim çocuğum bu kişilere maruz kalacak. Bu kişiler kim?
Kim?
Yani bunlar çok önemli sorular. Önce bunun sorulması gerekiyor. Ve tabii çalışılan kurumun, hangi kurumla çalışıyorsak, yani ben bugün çalıştığım tüm öğretmenlerim için sadece bilgi donanımları değil, çocuğa yaklaşımları, çocukla ilgilenmeleri, kendi hayatlarında mesleklerinin ağırlığını gerçekten vicdani sorumluluğunu taşıyabilen, çünkü öğretmenlik sağlık sektöründeki işte doktorlarımız hemşire özel bir meslektir. Yani Sizin kazancınızdan çok daha farklı fedakarlıklar yapmanız gereken ve bu bakış açısıyla bu işi yapmanız gereken bir meslek grubundayız biz. O yüzden bir okulun kapısından içeri girdiğiniz zaman ilk sorgulamanız gereken, sormanız gereken şeylerin bu olduğunu düşünüyorum.
Ya gerçekten aslında şu hayatta en önemli mesleklerden bir tanesi kuşkusuz öğretmenlik ya eğitim.
Evet, yani gerçekten öyle.
Çünkü hep aynı şeyleri söylerim ama bence toplumun bunu duymasına çok ihtiyacı var. Bunu unutmamak. Çünkü biz toplum olarak çok kolay unutan bir toplumuz. Yani bir olay oluyor, gerçekleşiyor.
Evet.
Bağırıyoruz, çağırıyoruz, kızıyoruz, yuhalıyoruz, yuh falan diyoruz. Aradan 2 hafta geçiyor, sonra her şeyi unutuyoruz.
Unutuyoruz.
Aynı hataları tekrarlıyoruz ve sıradanlaştırıyoruz. Burada eğitimin ne kadar önemli olduğunu Özge Hanım aslında yaşamış olduğumuz hayatta sürekli karşımıza çıkar bir şekilde yaşıyoruz. Peki bir şey soracağım size. Şimdi
Tabii.
eğitim o kadar önemli bir şey ki ben mesela bireysel olarak beyin göçüne çok karşı bir insanım.
Hı hı.
Yani gerçekten de bu başarılı isimleri ülkemizde tutmak gerekiyor. İnanılmaz şey var. Tabii kıymetini bilmediğimiz anlar oluyor. Destek vermediğimiz anlar oluyor. Adamlar da diyor ki ben kaçar giderim diyor. Ben buna karşı bir adamım ama peki bu beyin göçünü engellemek için sizce ne yapılmalı mesela?
Evet.
Ne olmalı? Yani siz de görüyorsunuz bunu.
Ama işte evet, zaten aslında aynı noktalarda kalıyoruz.
Evet.
Bir kere beyin göçünde iki tane faktör olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani özellikle de şimdi yaşlar daha genç çocuklarımız yetiştikçe.
Evet.
Biri kendisine ulusal kimliğe bir aidiyet hissetmemiz lazım. Yani bu ülkeye ait hissetmemiz lazım. Bunun artık eğitimde birazcık yerinin azaldığını görüyorum. Burada okullara çok büyük iş düşüyor. Yani birlik olmak, beraber bireysel bir çocuk yetiştirmek. Sınav sistemimiz biliyorsunuz rekabet üzerinedir bizim.
Evet.
Bireyselleşmenin, yani toplumun, bizim Türk toplumundaki o birlikte olma hissiyatı okulda çok ciddi pekişen bir şeydir. Milli değerlerimiz de okulda değişti.
Evet, kesinlikle.
Yani gelişir. Okulların bunu tekrar ele alması lazım. Yani bizim zamanımızda törenlerde işte bu ülke için bir şey üretme hissiyatıydı. Bunları bize öğretmenlerimiz vermişti. Ben 42 yaşındayım. Yani bugün kendi oğlum 9 yaşında. Ben ona aynı heyecanla ve aynı duyguyla ülkemizin temel değerlerini aşılamaya çalışıyorum. Bu çok önemli. Bu okulla birlikte ailenin yapması gereken bir şey. İkincisi, gençlerimize gerçekten burada ihtiyacımız olduğunu hissettirmek ve değer vermek zorundayız. Onları yetiştirirken yani ya sen gidersin yerine biri gelir, o gider yerine biri gelir. Ben istedim oldu zihniyetinden uzaklaşmamız lazım. Yani bunun her bir sektör için geçerli olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Eğitim dediğimiz şey okulla bitmiyor. Yani meslek hayatına, yani sizin de eminim ki yetiştireceğiniz genç meslektaşlarınız olacak. Bunlara kapıların açılıp onların o mücadele ruhuna ve burada değerli olduğunu hissettirmemiz lazım.
Desteklemek gerekiyor.
Evet.
Doğru, kesinlikle. Valla baya konu baya böyle gider yani. Aslında bir gün sizinle böyle uzun bir program yapalım yani. Bu şeyi konuşalım Özge Hanım.
Evet.
Şeyler ne durumda? Yani Sizin okul kayıtları ne zaman oluyor genelde?
Bizim aslında okul kayıtlarımızın başladığı bir dönemdeyiz yani tabii, yani şöyle sınavlarımız olacak bu hafta sonu, bizim ödüllü seviye tespit sınavlarımız olacak ortaokul ve lise, ama anaokulu, ilkokulu zaten Ocak ayı itibariyle velilerle görüşmeye ve kayıt süreçlerini açtık biz, bunlar başladı.
Ha, şu an başladı yani.
Dediğim gibi yani burada doğru okul seçmek çok önemli. Biz istiyoruz ki gerçekten bilinçli ve düzgün velilerle biz iyi, iyi bireyler yetiştirelim. Yani başarı dediğimiz şey, evet biz Matfen olarak belki yıllardır başarılarımızı velilerimiz takip ediyorlar. Yani burada bizim tek başarımız işte tıbba gönderdiğimiz öğrenci sayısı, mühendislik değil. Bununla gurur duyuyoruz. Gurur duymuyor değiliz ama yani tek başarımız o değil.
Evet.
Çünkü bu çocukların bir de ayakları yere basar. İşte biraz önce bahsettiğiniz yani Türkiye için, ülkemiz için faydalı bireyler yetiştirmenin mücadelesi içindeyiz.
Yön göstermek de çok önemli, doğru.
Evet.
Evet.
Doğal olarak hani evet süreç başladı. Türkiye'de bu süreçlerin hepsi pandemiden beri aslında kayıyor. Bugün yaşadığımız ağır süreçte de yine bir kaymalar yaşıyoruz ama bugün biz Matfen olarak kapılarımız şu anda yeni döneme açık.
Ne kadar güzel. Zaten enerjinizden de o kadar belli oluyor ki böyle hani o diri duruşunuz gerçekten de anlatırken ki o içtenliğiniz çok belli oluyor. Özge Hanım, çok teşekkür ediyorum size.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yine görüşelim ama yani bu daha uzun bir konuda bunu konuşalım eğitimle alakalı.
Çok keyifliydi. Olur. Olur. Yani ben çok mutlu olurum.
Ben
Bunu her zaman konuşmak bana çok büyük keyif veriyor. Çünkü benim de aktarabileceğim herhangi bir şey varsa herkese paylaşmak beni çok mutlu ediyor.
ne mutlu bana diyorsunuz.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum size.
Çok sağ olun.
Evet, Matfen Eğitim Kurumlarından eğitim koordinatörü Özge Hanım bizlerle birlikteydi.